Merhabalar, adım Umur Soylu. Dünyanın en seçkin aşçılık okullarından birinden mezunum. Mezun olduktan sonra da Avrupa'da çeşitli Michelin yıldızlı restoranlarda çalışma fırsatı yakaladım. Bunun neticesinde de şu an hali hazırda Kanada'nın bir numaralı otelinde, aynı zamanda dünyanın da otuz ikinci en iyi otelinde şef rotisörlük görevini üstleniyorum. Şef rotisör kapsamı altında da otelin bütün et, balık sectionlarından ben sorumluyum. Morina balığı Kuzey Atlantik'in en seçkin balıklarından. Neden bunu çok fazla kullanıyoruz? Çünkü gerçekten içindeki kolajen yapısı bizim mutfaktaki bütün ihtiyaçlarımızı karşılıyor. Bir balık suyundan ihtiyacım olan her şeyi bana sağlayabilen tek balık morina, içindeki kolajen dengesi yüzünden. Nasıl Türk mutfağında et sularımızın jölemsi, kolajenimsi yapısını paçalarla, kellelerle sağlıyorsak büyük baş küçük baştan, balıktan da en yüksek verimi temin edebildiğim balık morina. Kuzey Atlantik'e yakın bölgelerdeki gastronomik restoranların vazgeçilmezi, aynı zamanda çok değerli bir balık olduğu için de müşterilerin çok fazla talep gösterdiği balık. Genel olarak ızgara tüketimde tercih etmemiz bu balığı yağın içinde çok düşük ısılarda konfi işlemiyle servis etmeye çalışıyoruz. Aynı zamanda fish and chips dediğimiz olayın özü morina'dır. Yani İngiltere'de de, Kuzey Amerika'da da codfish veya morue fish panellerinin vazgeçilmezidir. Gastronomik açıdan ve sağlık açısından çok zengin bir ürün olmasına rağmen Türkiye'de tedarik şansımız kısıtlı. Taze morina'ya ulaşma şansımız kuzey denizlerinde bulunduğu için bir hayli zor. Ancak Naturalift markasının çıkarmış olduğu likit formdaki şaselerde morina balığının bütün yararlı etkilerine sahip olma şansımız bulunuyor. Tabii ki de bir şef olarak morina balığının taze tüketilmesini tavsiye ederim. Ancak şanslıyız ki Naturalift markası morina balığının bütün iyi özelliklerini tek bir şasede buluşturmuş. Kesinlikle tüketmenizi tavsiye ediyorum.